Cengizhan Cevahiroğlu maalesef e, bazen işte bağışıklığı güçlendirmek için, daha sağlıklı olmak için gereksiz e, vitamin alımı olabiliyor. Özellikle de bu pandemi döneminde de artış göstermiş durumda. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Ama maalesef sağlığa olumsuz etkileri olabiliyor. İşte magnezyum, selenyum e, gibi, çinko gibi e, dışarıdan vitamin alınabiliyor. E, biz bu konuyu konuşmak istiyoruz. Doçent Doktor Gökhan Tazegül'e soracağız. Kendisi Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim Araştırma Hastanesi İç Hastalıkları uzmanı. Efendim, gereksiz vitamin kullanımının arttığını söyledik. Sağlığımızı nasıl etkiliyor acaba? Doktora sormadan, neye ihtiyacımız olduğunu bilmeden aldığımız vitaminler bize nasıl zarar veriyor?
E, tekrardan hoş geldiniz. Gerçekten çok güzel bir konu bu konu. E, kış aylarında da biz de gerçekten başvuran hastalarımızda bu şekilde çoklu vitamin kullanımlarının arttığını tespit ediyoruz polikliniklerimize gelen hastalarda. Tabii ki öncelikle şunu söylemek lazım. Sağlıklı kişilerin bu şekilde bağışıklık güçlendirmek yahut başka amaçlarla çoklu vitamin kullanmalarının çok büyük bir gerekliliği yok. Buradaki ana yapılması gereken şey bağışıklığımızı güçlendirmek istiyorsak dengeli ve sağlıklı beslenmeye dikkat etmek. Bazı vitaminler var, biliyoruz ki bunların kan düzeylerinin düşüklüğü belli başlı hastalıklarla beraber gidiyor. Örneğin D vitamini, demir, folat, B on iki gibi. Bunların bazılarının kan düzeylerinin eksikliğinde bu düzeylerin ölçümüyle bu hastalarımıza tedavi verebiliyoruz. Vitamin tedavisine başlayabiliyoruz. Ama sizin de bahsettiğiniz gibi çinko, selenyum ya da magnezyum gibi vitaminlerin hem kan düzeylerinin eksiklikle çok ciddi bir bağlantısının olmadığını biliyoruz. Hem de bunların eksik olmadığı sürece yerine konulmasının bağışıklığı kuvvetlendirmek manasında çok ciddi bir etkide bulunmadığını da biliyoruz.
Yani bunlarla ilgili e, araştırmalar bunu gösteriyor. Yani diyorsunuz ki siz dışarıdan aldığımız multivitaminlerin, örneğin çinkonun, magnezyumun e, bir faydası olmuyor.
Özellikle sağlıklı kişilerde, sağlıklı ve dengeli beslenen kişilerde bunları kullanmanın ekstra bir katkısı olmuyor. Tam tersine çinkonun fazla kullanımının vücuttaki diğer elementlerde eksikliğe sebep olabildiğini ya da magnezyumun fazla kullanımın bir takım bilinç bozukluklarına, kalp ritmi bozukluklarına sebep olabildiğini, e, örneğin A vitamininin fazla kullanımının e, karaciğer yağlanmasına sebep olabildiğini ya da C vitamininin fazla kullanımının mide bağırsak rahatsızlıklarına sebep olabildiğini, böbrek taşı yapabildiğini biliyoruz. Dolayısıyla sağlıklı, e, herhangi bir ek hastalığı olmayan kişilere her zaman için önerimiz dengeli ve sağlıklı beslenmektir. Bu ekstradan kullanılan, özellikle de multivitamin şeklinde olan vitaminlerin herhangi bir bağışıklık katkısının kanıtlanmış bilimsel bir katkısının olmadığını unutmamamız gerekiyor.
Bir hasta size geldiğinde siz ona multivitamin tavsiye ediyor musunuz? Sizin multivitamine ihtiyacınız var. Siz diyorsunuz ki hiçbir kanıtlanmış etkisi yok vitaminlerin.
Ee, şu şekilde bir tavsiye veriyoruz. Multivitamindense kişinin muayenesine ve kan tahlillerine bakarak herhangi bir net vitamin eksikliği varsa, bunu düşündürür şikayetleri varsa sadece o vitaminin yerine koyulması yönünde bir tavsiye veriyoruz. E, multivitaminler çok fazla vitamin ve element içeriyor. E, normal sağlıklı beslenen bir kişi de bunların gereği olmadığı için sadece eksik olduğunu öngördüğümüz ya da ölçtüğümüz vitaminin yerine koyulmasını gerçekleştiriyoruz. Örneğin D vitamini eksikliği saptadığımız durumda D vitaminini yerine koymayı ya da B on iki eksikliği saptadığımız hastada B on ikiyi yerine koymak gibi.
E, şu anda baktığımızda özellikle de sosyal medyanın etkisiyle e, çoğu kişinin çinko, selenyum, magnezyum gibi vitaminleri de aldığını görüyoruz. E, bunlar kanda ölçülebiliyor mu? Siz hangi durumlarda veriyorsunuz bu vitaminleri?
E, çinko ve magnezyum e, kanda ölçülebiliyor. Selenyum da çok özel durumlarda kanda ölçülebiliyor. Ama bunların kan düzeylerindeki değişikliklerin hastalıklarla olan ilişkisi çok net ortaya konulmuş değil. Ee, özellikle vücuttaki magnezyumun kandan doğrudan ölçülmesi ya da vücuttaki çinkonun kandan doğrudan ölçülmesi her zaman teknik olarak mümkün olamayabiliyor. Ee, bu durumlarda kişinin şikayetlerinin bu vitamin eksikliklerini ya da bu element eksikliklerini düşündürür olması bizim için tedaviye başlamak için yeterli olabilir.